Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle <clears throat> Dark Riddle'ın ay sesi birazcık fazla. Dark Riddle'ın dördüncü bölümünü falan çekiyoruz yanlış olmazsa. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey, ben bu bölümü çektim. Yani az önce çektim. Fakat yani her zamanki ben önceki videolarımdan hatırlayanlar yine yanlış yere elim değmiş ve kapattım videoyu yanlışlıkla. Ve arkadaşlar birçok videomda arkada hışırtı çıkıyor. Gerçekten çok özür dilerim. E, bu işte önceki Dark Riddle videomda falan bir sürü hışırtı çıkıyor. Ondan çok özür dilerim. Şimdi arkadaşlar birazcık biliyormuş gibi olacak mecburen. E, çünkü oynadım ben az önce bunu tabii ki. Doğum gününde kalmıştık arkadaşlar. Burada şu an çok pis bir şekilde yağmur yağıyor. Belki ses duyuluyordur. Yani şu an cam da açık o yüzden. Çünkü çok sıcak ev ve ben pişiyorum. Arkadaşlar dinlemiştik bunu zaten. İlk havai fişeği bulun. Biliyorum bunları. K var ya arkadaşlar. Kao'nun orada. Bir tane var. By, e, by Brian, Brian's'ta var. Ama arkadaşlar bazı şeyleri bunlar yanlış yazıyor. Brian S yazmış mesela. Ee, bir tane de ay, komşunun bölgesinde var bir tane de, yani komşunun evi, evinde var. Arkadaki gözetleme kulesinde var arkadaşlar bir tane. Şuradan bakalım. Ay geliyor. Kaç kaç çabuk. Şimdi şöyle arkadaşlar buranın içerisinde var. Zaten her şeyi bu gözetleme kulesine koyuyorlar. Yani bundan sonraki bölümlerde de arkadaşlar birkaç bir şey yine oraya koymuşlardı. Şöyle alalım bunu. Danger. Mumu bir havai fişek ile değiştirin diyor. Tabii anam. Oradaymış. Tamam, buradan girelim. Önceki bölümde buradan girdik. Yani benim önceki bölümü çektiğim gün. Fakat sizin izleyemediğiniz, bir türlü giremedim yalnız. Hemen hızlıca şöyle, ay sıkıştım ya. Gıcık oluyorum şöyle daha bu oyuna. Hep böyle oluyor, bir yerde sıkışıyorum. Dürbünle bakın. Dürbün gözetleme kulesindeki dürbünden bahsediyor. Şuradan atlayalım. Arkadaşlar bu arada saat on dört, yani ben bir saat önce geldim. Hızlı bir şekilde bitirdim bu kez. Çok hızlı bitirdim. Ve arkadaşlar bir saat önce geldim eve okuldan. Yani birde geliyorum.
Arkadaşlar şimdi hayır. Arkadaşlar ben durdurma yerine basarken kapatma yerine basmışım yani bundan önceki <clears throat> şeyde. Çok gıcığım hala şu anda var ya, öldüresim geliyor kendime. Ya bu iş yani bu hatayı nasıl yapabildim acaba? Bu arada büyük ihtimal yine e, ses falan gidecek arkadaşlar. Bup bup. Hadi bakalım. Evet şimdi arkadaşlar burada da pirana ile ilgili bir şeyimiz var. Evet, içeceğini yudumlarken biz buradan arkadaşlar pirana var burada. Bu piranayı alıp onun popişine koyacağız ve ısıracak onu. Ee, komşunun tatilini mahvetmenin bir şey okuyamıyorum ki. Evet, bunu alıyoruz. Kova ise yine o <laughs> gözelleme kulesinde. Arkadaşlar bu arada bir yandan da size oyunu öğretiyorum. Yani bu şekilde her şeyin yerini söyleyebiliyorum. Yani böylelikle. Bir yandan da ben de eğleniyorum. Büyük ihtimalle arkadaşlar bu oyunu sildikten sonra, yani silmeyeceğim de tabii ki. Şeyden sonra, evet buradaki anahtar gerekiyor. Yani şeyden sonra arkadaşlar ee, bu videonun yani serisi bittikten sonra ben bu oyunu silmeyeceğim. Oynamaya devam edeceğim diye düşünüyorum. Tamam, aldık bunu da. Hemen hızlıca çıkalım. Hop. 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 Çıkıyoruz yavaş yavaş. Bilerek ses yapacağım. Gelemez ki sonuçta. Oradan çıkamıyor. Ee, hadi gel hadi hadi. Bak buradayım bak. <gasps> Gelebiliyormuş. Gelebiliyormuş. Burada beklersek bence gider. Gitti. Ya. Ne yaptım ya ben? Niye geliyor? Birazdan yine gelir. Nereden dedim? Aa, nereden bileyim arkadaşlar? Şunu alalım. Nerede bu? Birazdan yine. Ya Rabbim ya. Allah'ım. Yine gelirse artık. Aa ne? Süre bitmiş olamaz. Arkadaşlar tam kapımızın önünde.
Oyunda bug oldu. Arkadaşlar ya. Zaman. Hayır. Koşun. Aa. Ya Rabbim, delireceğim. Çabuk koşmamız lazım arkadaşlar. Ya. Üf, arkadaşlar. iki bir. Tamam. Oh. Olmuyor arkadaşlar ya. Tüm yaptıklarımız boşa gitti. En baştan yapmak zorundayız şimdi. Arkadaşlar çok hızlı bir şekilde yapacağız, tamam mı? Biraz sanki normalden bir tık daha azmış gibi geldi bana. <clears throat> Ya Rabbim, delireceğim. Arkadaşlar görün ya, ne olacak bu ya, bir şey olmaz. Reklamdan durdurma, durdurmaktan yoruldum. Tamam. Hemen şuradan. İlk anahtara gidelim arkadaşlar. İlk mutfaktan anahtarı alalım, ondan sonra. Tamam. Şimdi koşarak gitmemiz gerekiyor. Bu arada umarım yine böyle ses hışırtılı çıkmıyordur. Yoksa çok üzüleceğim. Büyük ihtimal telefonda bir sorun olur eğer öyle olursa. Çabuk hızlı. Ay. Hemen alalım bunu. Piranayı yakalamaya çalışıyorum. Eyvah. Ya ben bıktım artık ya. Ay. Üf, İkide bir dındırırın dındırın diye bir şarkı çalıyor. Gıcık oğlum. Peter'in evinin önündeydi. Burada yani. Şimdi basacağız. <clears throat> Evet. Envanterimde şu an. Ee, bırakmam gerekiyor orayı. Arayı. Burada yeni bir yer açıldı arkadaşlar. Bu gerçekten çok güzel oldu. <clears throat> Hadi bakalım, bismillah. Sen gördün lan şimdi. Sen bekle lan. Ecelini susadın sen bence, yeter artık. Heh. Evet. Attık. Şimdi poposunu ısıracak bir de. Olamaz. Aa, aşağıda bir adam var. Olamaz olamaz. Aa, popişim. Aa.
<laughs> Aynısı olmadı mı? Diğerine geçelim. Evet, diğer bölümde ise arkadaşlar bu e, kokteyl gibi bir şey içecek. Bara geldi, ne yaptığını öğrenin diyor. Direkt öğreneceğiz direkt. Evet, ne yapıyormuş? Kokteylini yudumluyormuş. Evet. Komşu için bir müşhil bulun diyor. Ve <clears throat> buradan bulacağız. Yağmur sesini duyabiliyor musunuz? Çok pis yağmur sesi geliyor. Şimdi bunu şöyle yapsak. Böyle yapsak. Bunu böyle. Bunu böyle. Bunu böyle. Sen kazandın. Müşil burada. Tuvalet kapılarını yıkamak diyor. Ee, neyce konuşuyorsunuz siz acaba? Şimdi bunun içeceğine mi katacağım bunu? Kokteyle bir müşil eklenmelidir. Ekledim. Ee, ne? Tuvalet kapılarını yıkamak diyor. Nasıl yani? Aa, anlamadım. Şimdi şey mi yapacağız? Tuvalet için falan mı bir şey yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar kafam çok karıştı ya. Şimdi bu mişili tuvalet yıkamak yıkamak bir şey diyordu. Aha. İçiyor. Iy, çok tuvalet geldi. Ay, pırtlıyor arkadaşlar. Be. Tuvaletini yaptı. Kapıyı kilitledik şimdi. Oha. <laughs> Arkadaşlar çok iyiymiş bu bölüm. Bu bölüm şu an bu bölüm benim şu an favori bölümüm <laughs> olabilir. Çok güzeldi ve komikti. Ee, bir yandan da şu anda mandalina koparmaya çalışıyorum. Canım mandalina çekti. Nyam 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 nyam. Hayır. Arkadaşlar, videoyu bitirelim burada. Daha çok arkadaşlar e, Dark Riddle videosunun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Turan'ın kanalını açıklama kısmına koyacağım. Reklam çıktı. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.